Sen miydin?
Emine, kızım bu ne hal?
Ne varmış halimde? Doğum günü partisine şalvarla gidecek halim yoktu herhalde.
Ne partisi? Baban duyarsa öldürür.
Bıktım babamdan. Tüketti beni, tüketti.
Ha, görmem mi? Bilmem mi sanırsın? Ama ne yapalım, idare.
Otur sen idare et anne. Ben daha fazla edemeyeceğim. Gidiyorum.
Nereye?
İş yerinden bir arkadaşın doğum günü partisi var bu gece. Söz, geç olmadan gelirim. Sen beni idare et, olur mu?
Gitme kızım. Seni böyle görünce içim kabardı. Doğru iş yapmıyorsun sanki. Gel vazgeç. Gel ananı dinle. Hem bu kılık yakışmamış sana. Bu boyalar, bu saç. Benim güzel Eminem böyle mi ya?
Of anne.
Emine, nereye gidiyorsun kızım?
Bu bataklıktan kurtulmaya.
İşte bu kadar. Hoş geldin güzelim.
Merhaba, çok beklettim mi?
Ben böyle bir güzelliği yıllardır bekliyorum. Bir saatin lafı mı olur? <laughs>
Bir gören olmadan çıkalım şuradan hemen.
Merak etme, merak etme sen. Bizi kimsenin göremeyeceği bir yere gidiyoruz.
Nereye?
Sürpriz. <laughs>
Alo? Gülcan Hanım siz misiniz?
Evet.
Sabri. Bir kızın daha hayallerini elinden almak üzere. Yardım edin. Ona yardım etmelisiniz. Lütfen Gülcan Hanım.
Yardım.
Geldik.
Ama neden buraya geldik?
Parti vardı ondan. Hadi geç kalmayalım.
Parti mi? Neden söylemedin?
Aa, sürpriz olsun istedim hayatım. Eh, bu taraftan.
Ben hemen geliyorum. Tamam abi. Aç. Lütfen aç. Aç. Yardım etmelisin. Aç. Seni kandır. Seni kandırdığı gibi onu da kandıracak. Aç. Ne olur aç. Sağ ol. Çok sağ ol.
Buyur geç.
Hani neredeler?
Kimler?
Parti vardı ya.
Ha. Var. Ama iki kişilik bir parti. Sen ve benim için.
Hayır.
Daha hızlı gitmez mi bu?
Abi daha hızlı nasıl gideceğiz ki? Gidiyoruz işte.
Hızlı, daha hızlı ne olur. Araba. Araba çarptı. Beş yıl oluyor. Görüyorsun işte. Herkesin bir acısı var.
Ya bırak beni, bırak!
Ya zorluk çıkartma işte. Seviyoruz dedik. Ne var bağıracak? Evleniriz kızım. Ya gönül rızasıyla evet de.
Hayır! Böyle olmaz. Hayır!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.